Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuza hoş geldiniz. Bu haftadan itibaren artık felsefe, psikoloji, siyaset, fiziksel ve ruhsal gelişim gibi çeşitli konular hakkında farklı konu başlıklarıyla karşınızda olacağız. Bu hafta kardeşim Luis Turhan ile birlikte egzersizin hem fiziksel hem de ruhsal manada çeşitli faydalarını, yararlarını konuşuyor olacağız. O zaman ilk konumuz ile başlayalım. Luis bize egzersizin ruhsal dengeye, zihinsel sağlığa faydalarından bahsedebilir misin?
Merhaba arkadaşlar. Evet, o zaman ıı, konuyla başlayalım. Yani egzersizin ruhsal sağlık üzerine etkileri. Araştırmalar gösteriyor ki düzenli fiziksel aktivitenin özellikle hafif ve orta dereceli depresif ruh hallerinin iyileşmesinde en az ilaç tedavileri kadar etkili olabileceğini gösteriyor. Tabi burada kilit nokta hafif ve orta dereceli kelimesi, yani belki daha ağır depresif ruh hallerinin tedavisinde daha farklı tedaviler gerekebilir. Ama hafif ve orta dereceli depresyonda oldukça etkili bir araç olarak karşımıza çıkıyor fiziksel egzersiz. Bu etkinin arkasındaki en önemli neden egzersiz sırasında beynimizin salgıladığı kimyasallar. Yani halk arasında işte mutluluk hormonu olarak bilinen serotonin ve rahatlatıcı özelliği olan endorfin gibi maddelerin üretimi artıyor. Bu doğal kimyasallar kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlıyor ve stresi azaltıp aslında doğal bir ağrı kesici görevi görüyor. Bir önemli faydası da stresle başa çıkma becerimizi arttırması. Yani vücudumuz stres altındayken biliyorsunuz kortizol adı verilen bir stres hormonu salgılıyor ve sürekli kronik olarak e, kortizol yüksekliği kaygı, huzursuzluk, uyku sorunlarına yol açıyor. Düzenli egzersiz yapmak ise vücudun tepkilerini daha iyi kontrol etmesini sağlayarak vücudun kortizol seviyelerini dengeliyor ve bu sayede günlük hayatın getirdiği zorluklar karşısında stresimizi daha iyi yönetebiliyoruz. Daha sakin kalabiliyoruz ve bu sayede daha dayanıklı bir hale geldiğimizi söyleyebilirim. Peki sen fiziksel egzersizin bilişsel fonksiyonlar üzerindeki etkileri hakkında neler söyleyebilirsin?
Evet, oldukça geniş bir konu başlığı. Çünkü egzersizin bilişsel keskinliğe dair, dikkatimize dair, bilişsel fonksiyonlarımıza dair pek çok farklı faydası bulunuyor. Bunların belki en temelinde yer alan şey motor becerileri geliştirmesi. Biz zaten egzersiz ile de sürekli bu motor becerilerimizi kullanıyoruz. Ve özellikle profesyonel bir egzersiz, profesyonel bir spor yapıyorsak bu motor becerilerimiz oldukça iyi bir seviyeye geliyor. Ve bir müddet sonra çoğu insanın yapamayacağı veya yapmasının yıllar alacağı şeyleri çok basit yapabiliyoruz. Bunun belki de en güzel örneği profesyonel sporcular. Basketbol, futbol sahalarında bu sporcular maçlarını oynarken inanılmaz derecede kompleks motor hareketler sergiliyorlar. Ve bu tabii ki de egzersizle birlikte beyinlerinin sürekli gelişmesiyle, sürekli beyinlerinde yeni sinapsların oluşmasıyla, beyin bağlantılarının bu sinapsların güçlenmeleriyle gerçekleşen bir durum. Bunun haricinde yine pek çok çalışmaya baktığımız zaman gördüğümüz şey şu ki Alzheimer veya diğer demans türleri gibi çeşitli bilişsel hastalıkları önleme konusunda egzersiz yine oldukça önemli. Egzersiz ile birlikte siz egzersiz yaptıkça vücut daha sağlıklı bir hale geldiğinden hem kardiyovasküler sağlığınız, hem nörolojik sağlığınız, hem sindirim sisteminiz, vücuttaki neredeyse her türlü sistem daha sağlıklı bir hale geldiğinden bu hem sizi uzun vadede kronik hastalıklara karşı koruyor, hem zihinsel hem fiziksel, hem de bunun haricinde senin de bahsettiğin gibi salgılanan bazı hormonlar, kimyasallar, özellikle de Alzheimer gibi daha çok zihinsel hastalıklara karşı da bir koruma sağlıyor. Tabii ki burada egzersizin türü, nasıl yapıldığı da oldukça önemli. Çünkü bildiğimiz gibi bazı egzersiz türlerinde, bazı spor türlerinde, örneğin boks gibi ve Amerikan futbolu gibi kafaya sürekli darbe alırsak bu sporları yaparken tabii ki bir müddet sonra bunun kötü yansımaları olabiliyor. Muhammed Ali gibi boks sporunun en önemli aktörlerinden biri belli bir yaştan sonra bu kafaya alınan darbeler sonucunda Parkinson gibi hastalıklarla boğuşmak durumunda kalabiliyor. Dolayısıyla bunu düşününce her egzersiz, her spor için bunu söyleyemesek de güvenli bir şekilde bedene ciddi bir zarar vermeden yapılan pek çok spor bizi Alzheimer ve diğer zihinsel hastalıklara karşı ciddi manada koruyor. Ve yine bu konuda en önemli faktörlerden biri de senin bahsettiğin hormonlara, kimyasallara ek olarak özellikle B D N F, yani Brain Derived Nootropik factor dediğimiz kimyasallar ile biz egzersiz yaptıkça bu kimyasalların salınımı arttığında beyin daha iyi bir şekilde işlemeye başlıyor. Daha fazla sinaps oluşturuyor. Nöronlar arasındaki bağlantılar güçleniyor. Biz geçmişte öğrendiğimiz bilgileri daha iyi hatırlıyoruz. Şu an karşılaştığımız gündelik hayattaki sorunlara daha iyi çözebilir hale geliyoruz. Ve bilişsel keskinliğimiz, bilişsel netliğimiz yaş ilerlemesine rağmen diğer insanlarda ciddi manada düşerken spor yapan insanlarda bu düşüşü görmüyoruz veya minimal düzeyde gözlemliyoruz. Dolayısıyla egzersizin fiziksel faydaları yanında bilişsel manada da oldukça faydalı olduğunu ve kesinlikle her yaşta herkes tarafından yapılması gereken bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Bunun haricinde son bir konu başlığı olarak egzersizin yine fiziksel sağlığa faydalarına dair birkaç noktadan bahsedebilir misin Üveys?
Evet, şimdi egzersizin fiziksel faydalarından en önemli ikisi kardiyovasküler sağlık üzerindeki ve bağışıklık sistemi üzerindeki olumlu etkileri. Biliyorsunuz kalbimiz de bir kas ve tıpkı diğer kaslarımız gibi çalıştıkça güçleniyor. Ve düzenli egzersiz kalbin daha verimli çalışmasını sağlayarak zamanla tansiyonu düşürerek dolaşım sistemini rahatlatıyor. Ayrıca egzersiz kanımızdaki yağ dengesini de olumlu bir şekilde etkiliyor. Biliyorsunuz kolesterol, kötü kolesterol ve iyi kolesterol olarak ikiye ayrılıyor ve düzenli egzersiz damarları tıkayabilen kötü kolesterolü düşürürken damarları temizlemeye yardımcı olan iyi kolesterolü yani H D L seviyelerini yükseltiyor. Tüm bunlar birleştiğinde kalp krizi, felç gibi ciddi kardiyovasküler rahatsızlıkların riski belirgin bir şekilde azalıyor. Bağışıklık sistemi tarafında ise bağışıklık sistemi de aslında egzersizden büyük fayda görüyor. Sadece haftada birkaç gün yapılan tempolu yürüyüş gibi aktiviteler bile e, savunma hücrelerimizin aktivitesini e, geliştiriyor ve bu sayede vücudumuz dışarıdan gelen mikrop ve virüslere karşı daha hazırlıklı oluyor ve oldukça sık yaşadığımız grip ve soğuk algınlığı gibi enfeksiyonlara yakalanma olasılığımız azalıyor. Ama burada tabii dengenin önemini vurgulamamız lazım. Çok yorucu, çok ağır antrenmanlar bağışıklık sistemini geçici olarak zayıflatabiliyor. Bu nedenle en iyi sonuç düzenli ve ölçülü bir spor rutiniyle elde ediliyor aslında. Bunları söyleyeyim.
Gayet güzel, gayet detaylı açıklamalar. Biz de zaten bugün bahsettiğimiz tüm noktalara dair çeşitli araştırmaları videonun açıklamasına paylaşıyor olacağız. Dileyen arkadaşlarımız bu araştırmalara bakarak konuştuğumuz şeylerin bilimsel araştırmalarla nasıl, ne şekilde destek, desteklendiğini de görebilir. Bunun haricinde gelecek hafta yine benzer bir konu, kişisel, ruhsal gelişime, fiziksel gelişime dair yine benzer bir konuyla karşınızda olacağız arkadaşlar. O vakte kadar yeni çıkacak içeriklerimizden haberdar olmak ve bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.